Yükseköğretim Kurumları sınavı için geri sayım başladı. üç milyonun üzerindeki adayın katılacağı sınav sekiz dokuz Haziran'da yapılacak. Ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Kübra Bal'a dönelim hemen. Konuğu da var Kübra'nın. Kübra, söz sizde.
Banuel, Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi tarafından sekiz dokuz Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek Yükseköğretim Kurumları sınavı için üç milyon aşkın aday e, başvuruda bulundu ve on yedi Temmuz'da da sonuçlar açıklanacak. Peki öğrenciler nasıl hazırlanmalılar gün gün? İşte bunu konuşmak üzere bir yayın konuğumuz bulunuyor. Eğitimci, kariyer uzmanı İsmail Yolcu. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle bir bakalım. Pazartesi yani bugünden başlamak üzere öğrenciler nasıl hazırlanmalılar?
Şöyle diyelim sevgili Kübra, büyük maratonun artık son yüz metresindeyiz. Tam da bugünden itibaren en çok yaşanan problem sınavdan bir gün önce uyuyamama ya uyanamazsam telaşı var. İşte bunun için buradaki bütün sihir yatma saatini bugünden itibaren bir ayarlanmalı. Yani ben biliyorum ki gece birlere ikilere kadar çalışıyor öğrenciler. Bugünden itibaren gerçek sınav gecesi yatacakları saati uykuları gelse de gelmeseler de pazartesi günü artık başlasınlar uyku provasına. Hemen ertesi gün salı günü artık yavaş yavaş o çalışma, yoğun çalışma programının içine onar dakikalık yürüyüş, egzersiz ama asla halı sahada futbol, basketbol gibi sert sporlar artık yapılmasın. Çünkü el burkulması, ayak burkulması çokça yaşanan bir durum. Çarşamba günü son deneme sınavı, bizim önerimiz rahat ederlerse artık deneme sınavının sonucuna bile bakmasınlar. Çünkü gerçek final cumartesi pazar günü varken zaten çarşamba, perşembe öğrenciler deneme sınavına odaklanamayacaklar. Odaklanamayınca çözemeyip panik yapacaklar. Bu yüzden çarşamba son deneme sınavı, perşembe günü unutma hissi çokça yaşanan bir problem. L G S'de de söylemiştik hatırlarsan. Öğrenciler bildikleri halde unuttum hissi yaşıyor. Peki hangi öğrenciler? Ders çalışan öğrenciler, ders çalışmayan öğrenciler için hiçbir problem yok. Cuma günü de sevgili bizim annelerimiz, o güzel insanlara bir önerimiz var. Cumartesi günü kahvaltı sofralarında, pazar sabahı A Y T'den önceki kahvaltı sofralarında çokça sorun yaşanıyor. İşte bunun için sihirli formül Cuma günü gerçek sınav saatinde ailece uyanmak ve kahvaltı provası yapmak. Ne demek peki kahvaltı provası? Öğrenci o günkü yediği gıdalarla ilgili bir sorun yaşamıyorsa, gaz problemi, ishal problemi, kusma problemi, aynı kahvaltıyı cumartesi ve pazar günde yapsınlar. Peki sekiz Haziran oradaki en kritik şey T Y T bitecek ama unutmasınlar ki asıl kriter A Y T başarısı. T Y T sınavın yüzde kırkını, A Y T yüzde altmışını etkiliyor. T Y T bittikten sonra sosyal medyaya asla bulaşmasınlar. Sorular zor mu, kolay mı? Çünkü önlerinde koskocaman pazar günü girecekleri A Y T var. Bütün odak noktalarını pazar gününe kaydırsınlar diyorum. Bu yılın en önemli özelliklerinden bir tanesi de geçen yıl ve bu yıl toplam iki yüz doksan üç bin üniversite mezunu öğrenci bu yıl sınava giriyor.
Bir de hocam sınav esnasından çok kısa bahsedelim. Ne yapılması gerek?
Bir kere her zamanki rutinin dışına çıkmasın. Öğrenci matematikten başlıyor. Yine matematikten. Son anda karar değiştirip Türkçe'ye, Türkçe ile başlayanlar matematiğe ya da başka branşlara kaymasınlar. Sınavın ilk bir hatta iki dakikası çok önemli. Çok dikkatli, çok yavaş başlasınlar. Peki neden? Çünkü ilk iki dakikada doğru çözecekleri ilk iki soru, üç soru inanılmaz bir moral verecek. Algılarını arttıracak. Sorularla inatlaşılmasın. Bazı soruları ısrarla ikinci, üçüncü defa artık patinaj yapmaya başladıklarında hemen bıraksınlar ama bırakırken de o turlama tekniği de ne yapacaklardı? Hemen böyle anladıkları kolay bir soruysa sorunun, soru kitapçığına bir, zorlanıyorlarsa iki, hiç ilgileri yoksa üç. Sınav bitip döndüklerinde önce birler, son olarak da sınav içinde ara ara kaydırma kontrolleri yapmalılar. Bütün öğrencilere başarılar diliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Eğitimci İsmail Yolcu bizlerleydi. Öğrencilerin Y K S'ye nasıl hazırlanmaları gerektiğiyle ilgili konuştuk diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.